Bağcılar dört, komuta yarar mısın?
Deprem olduğunda evdeydim ben. Benim evde altı tane kedi var. Bu kediler kapıya dışarıya e, çıkmaya çalıştılar. Ben dedim Allah Allah, bir hayret bir şey. Kedilerin çünkü toplam hepsi bir şekilde dışarı çıkmaya çalışmaz. Kimisi pencereye doğru kaçtı, kimisi kapıya doğru kaçtı. Ben o zaman şey ediyorum, ha- haberleri izliyordum. Bir baktım yer sallanmaya başladı, hissettim. Hissedince kalktım, kedileri şeye çıkardım. Dışarıya çıkardım temiz hava alsınlar diye. Dedim herhalde dışarı istiyorlar. Sonra haberleri izledim ki ne? Deprem olmuş. Ama çok sarsıldı yani yer. Ben Kartal sahilde de her gün e, bu kedilere yem veriyorum. Sahipsiz kedilere. Oraya geldim denizde e, her gün geldiğim için denizde fark ettiğim bir e, dalgalar var. Farklı bir renk var. O renkte hissettim ki ne denizin altında halen deprem şeyi vardır. Yani bu şey depremden kaynaklanıyordur. Bu dalgalar ve siyahlaşma vardır, köpükleşme vardır.